Size kelle yapışını göstereceğim. Kelleler buzluydu. Şimdi buzunu çözdüler. Şimdi bunları temizliğe başlayacağım. İlk önce e, roket ofenimi, yani roket raket ocağımı böyle hazırladım. Bu da semaverim. Ee, sonra suya koyacağım kelleleri. Bu alüminyum kabı, e, yani metal kabı hazırladım, yıkadım çok güzelce. Evet. O zaman başlayalım. Bunlar da yakacağım kömürler. Şurada da kömürlerim var. Başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kelleler böyle. Dışındaki pislikleri alıyorum. Mesela şu, bunu alacağım şimdi. Mesela ben size şunu göstereyim nasıl alındığını. Mesela şu kelleyi böyle gördüğünüz gibi burnunu kırdım. Burnunu böyle kırdım. Şimdi buraları biraz daha donu çözülsün, temizleyeceğim. Ben size şimdi nasıl şuraların temizlendiğini göstereceğim. Evet. Bakın bu sarı bir tane kuzuymuş demek ki. Görüyor musunuz sarı? Şu kıl olan yerleri alıyorum. Zaten en sonunda yine oraları bir üteceğim temizledikten sonra. Genellikle şuralarda olur. Buralar çünkü çok sert olduğu için. Şurada çok az var. Şunu alalım. Evet. Şöyle uçağın ucuyla gördünüz mü? Şöyle. Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi azıcık şöyle yapalım. Evet, aldık onu. Şimdi ben size göstereyim. Burnunu nasıl kıracağım. Evet. Gelin bakalım. Bu arada komşum Alman. <laughs> Görse herhalde kalp krizinden ölür. Bakın. Evet. Bir de şimdi şöyle girelim. Başka çünkü bilmiyorum. Başka nasıl olabilir yani. Bir de öbür taraftan şey yapalım. Bu burun kısmını çöpe atıyorum ben. Değil mi? Başka nasıl olacak yani? Şöyle biraz daha yapalım. Dikkat. Usta da değilim. Heh. Eğer diyorsanız kelleyi mahvetti diye söyleyin lütfen. Heh. Bunu keseceğim. Şurada gördüğünüz gibi şuraları çok güzel temizleyeceğim sonra. Evet. Başka bir pisliği de yok. Evet. Tabii ki titizlik seviyeniz ne kadar bilemem. Ne iş yapmak istiyor? Bunlar daha çok güzel yıkanacak. Evet, bu bitti.
Evet arkadaşlar, üç tane kelleden çıkan temizlediğim şeyler. Ama tabii bu kadarıyla kalmadı daha. Daha yıkamam lazım. Evet, şimdi birinci temizlik için, şöyle kaba temizlik için bir saat suyun içinde bekleteceğim. Bu sırf kaba temizlik için. Şöyle elimde gördüğünüz eğeyle burunlarının içine falan sokacağım. Bütün deliklerine falan sokacağım. Ağızlarını açacağım. Güzelce yıkayacağım. Durulayacağım. Duruladıktan sonra bir gün suyun içinde bekleteceğim. Tuzlu suyun içinde bekleteceğim. Ve su kırmızılaştıkça, kanı aktıkça suyu değiştireceğim. yirmi dört saat suyun içinde kalacak. Ondan sonra güzel duruladıktan sonra gördüğünüz bu odun ateşinde, odunlarım burada. Burada da odunlarım var. Odun ateşinde kaynatacağım. Ondan sonra ya çorba yapacağım ya da söğüş yapacağım. Daha e, pek karar veremedim. üç tane var. Büyük ihtimal bir tanesini çorbaya kullanırım. İki tanesini söğüş yaparım. Söğüşü çünkü biz çok seviyoruz. Evet öyle. Şimdi beklesin bir saat. Evet, şu an kelleleri o ilk yıkama dediğim yıkadım. Bayağı yıkadım. Ondan önce şimdi en azından beş kere duruladım. Ve şimdi e, kellelerimi güzelce suyla duruluyorum. Kellelerimi güzelce suyla durulayacağım. Evet, kelleleri çok güzel yıkadım. Yani bu kelleler şimdi en azından altı kere içi dışı yıkalandı. Bu eğeyle kulaklarının içinden, ağızlarından, e, boynunda iki tane delik var onlardan. Çok güzel yıkadım, çok güzel duruladım. Şimdi bakın böyle tuzlu suyun içine koyacağım. Tuz atacağım şimdi. Mikroplarını varsa eğer iyice öldürsün diye. Böyle tuz boşaltıyorum. Ondan sonracığıma şu tuzu şuraya koyalım. Birazcık karıştıracağım bunu ki tuz her tarafına nüfuz etsin. Böyle birazcık karıştıracağım. Şöyle. Evet, şimdi bunun altlarına da girsin. Evet, şöyle. Evet, şimdi bunun kapağını kapatacağım. Şu kapağı son bir kere daha ben durulayım. Şöyle göstereyim. Kapağını örteceğim. Evet, böyle kapağını örttüm. Burası da temiz olsun. Şuralara suyu boşalttım. Buralara da su tutayım çok. Ki Allah korusun fare mare dadanmasın.
Oldu. Görüşmek üzere. Şimdi bu yirmi dört saat bu suyun içinde, yani yirmi dört saat abartılı oldu. Yok, yirmi dört saat değil. Yarın bu geceye kadar değil mi? Yok, yirmi dört saat değil. Ne kadar oluyor? Mesela şimdi saat galiba altı yedi gibi. Yarın saat e, öğlen namazından sonra başlarım. Yani öğlen namazına kadar desek ne oluyor? Bir on iki saat falan bu suyun içine kalacak. En azından üç kere de değiştireceğim daha ben bu suyu. Oldu. İyi günler. Hadi. Evet. Yaklaşık iki saat sonra
Bu kuzunun suyu mu?
kellelerin hali böyle. Az kan çıkartmış ama e, şöyle iki üç saat sonra sanıyorum o kız, o su kıpkırmızı olacak.
Kançık. Baba bakamıyorum. Baba beni de göstersene kanlı.
E, ondan sonra bir kere daha değiştireceğim. Tamam kızım, gösteriyorum.
Bakamıyorum.
Tamam, ben sana göstereyim. Hadi dur. Evet, şu an sabahın yedisi saat. Bakın su bayağı kanlanmış. Şimdi ben bu suyu bir kere daha değiştireceğim. Bu başının aşkısıyla ne yapıyoruz biz?
Çektik. Baba.
Evet, kellelerimizin geldiği son durum. Şu anda saat e, saat bir buçuk. Saat ondan beri, neredeyse on, on buçuktan beri kaynıyorlar. Bir kere bunları çevirdim. Suyunu görüyorsunuz, bembeyaz. Bütün kahverengi suları gitti. Ateşimiz daha yanıyor. Şöyle bir yarım saat, en fazla bir saat sonra ocaktan alacağım. Şu kabın içine koyacağım ve soğumaya bırakacağım. Ee, kararımızı verdik. Biz muhtemelen bunları söğüş yapacağız. Söğüş çünkü biz daha fazla seviyoruz. Söğüş olarak tüketeceğiz inşallah. Evet. Kaynamaya devam. Ateşimiz böyle yanıyor. Çok güzel. Kokusu mis gibi. Evet. Kellemizi kabın içine aldık ve derin dondurucuya attım ve hızlı dondurucuya koyduk şimdi. Kellelerimizi şöyle göstereyim size. Biraz içi düşmesin de. Şu şekilde Gördüğünüz gibi hızlı dondurucuya attım. Evet, biraz soğumaya başlamış bile. Bunun soğuk olması lazım. Ben Muammer Usta'dan duymuştum. Onlar da hızlı soğutucuya atıyorlarmış. Bu soğuduktan sonra ayıracağız. Ondan sonra da söğüş olarak inşallah tüketeceğiz. Şöyle şu şekilde. Şu an derin dondurucuda hızlı e, soğutma özelliğini açtım. Şimdi bu bir iki saate soğuk olur. Ondan sonra alacağız, dikeceğiz gözünü, yanağını, çürüğünü hepsini ayırıp söğüş olarak tüketeceğiz inşallah. Böyle kapatalım. Hadi şimdi öbür bölüme. Kellelerimizi buzluktan çıkarttım ve son hali böyle. Evet, kellelerin son hali. Kelleleri böyle kırptık. Beyni, yanak, çürük dedikleri. Bunlar dil. Dilin kemiğini çıkarttık. Bunlar gözün yağı dedikleri, gözünün yağı içindeki e, siyah aldık mercanı. Evet, böyle. Tamam, şimdi tadına sizin için bir kere bakayım. Hmm, çok süper. Evet arkadaşlar, soframız hazır. Günün sonunda iki gün uğraştığımız kelle bitti. Şu kelle salatamız. Bunun içinde bol limon var, zeytinyağı var, tuz ve üzerine azıcık bir pul biber. Bu gördüğünüz e, küçük Brüksel lahanası, e, bunu eşim yaptı. Bu da gördüğünüz söğüş, Muammer Usta söğüşü. İstanbul'da e, balıkçı pazarında Muammer Usta'dan nasıl gördüysem öyle yaptım. Tabii o beyaz e, soğan kullanıyor. Ben kırmızı soğan kullandım. İçinde kimyon, tuz var ve yanak, çürük, e, e, göz hepsi karışıldı. Beyin ekstra yaptık. Sizin için şimdi deniyorum. Hmm. Ve beyin salatasını da deniyorum. Süper. Tschüss.